İşte benim.
Bize.
Hayır hayır. Prozo diye de Bir daha bir daha ama
Öyle bir tonlama yok yani.
Bir tek ben mi anladım yani?
bize.
Gel gel şöyle bir geç gel.
Bu gerçek mi ya?
Çok kız var. Gözüm gerçekten sizi görmüyor şu an.
Sen nereden geldin ya?
Ben geldim buraya, annem seni çağırıyor, gitmemiz lazım yavaş. Çok sıkı. Gerçekten ben şu an nereye bakacağımı şaşırıyorum. Emir, doktor, çok iyi.
Ne haber?
Hepiniz gizli gizli burada ne yapıyorsunuz hiçbir fikrim yok.
Ay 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 ay. Dayım benim, dayıcım benim.
Dayısının gülü.
Dayım benim, dayıcım benim.
Gülüm.
Ay hadi bakalım.
Benim yavaştan kaçmam lazım, görüşürüz.
Hadi bakalım.
Çünkü yatmadan önce bir şeyler okuyacağım. <laughs> Evet.
Tamam. Hadi.
Bir de bir şey söylemek istiyorum buradan.
Evet.
Dün gece barda tanıştığım bir kıza ona selam yollarım diye çok söz vermiştim. Onu yapmam lazım. İsmi de şeydi. Gürsel Bilser. <laughs>
Mükemmel.
Ee hocam.
Oh.
Ne diyorsunuz?
Allah'tan kız var.
Ya Orçun'a, Bartu'ya bir alkış daha. Vallahi teşekkür ederim ya.
Gerçekten inanamadım.
Ben biliyorum.
Oyun.
Evet.
Aa.
Bir gün inşallah programda uzun uzun konuk ederiz. Ee, ki etmek istemem. Ee, <laughs> uzun uzun. Çok acayip bir adam. Gerçekten çok acayip bir adam. Çok başarılı bir adam. Yani iyi ki bu işin içinde, iyi ki biz onun olduğu bir işin içindeyiz'e kadar getirdi yani işi. Vallahi helal olsun. Telefon mu var?